Selamünaleyküm. Yapamazsanız dinleyebilirsiniz. Şimdi bu soruda nereden başlayabiliriz? Bu soruda şuradan başlayabiliriz. Bize verilen cos 60. Cos 60'ın değeri nedir? Cos 60 eşittir 1 bölü 2'dir. Bunu zaten üçgenden çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Burası 1, burası 2, burası 3. Buradan görebilirsiniz. Şimdi cos 60 1 bölü 2. Cos 25'i bulmamız gerekiyor ki bunda bunu çarpalım ve sonucu bulalım. Cos 25'i nasıl bulabiliriz? Cos 25'i cos 40 eşittir t eşitliğinden bulacağız. Şimdi şuraya geçeyim. Cos 40 eşittir eşit t'dir. Cos 40 eşittir aynı zamanda sin 50'dir de. Sin 50 yarım açı formülüyle bir dönüşüm yapalım. T eşittir 2 çarpı veya t yazmam gerek yok. 2 sin 25 çarpı cos 25 eşittir eşittir yazayım. Buradan devam edelim. Şimdi bizim istediğimiz cos 25. O yüzden sin 25'i değiştirmem gerekiyor. Biz şunu biliyoruz. Cos 25 kare artı sin 25 kare eşittir 1'dir. Cos 25'i diğer tarafa atayım ki sin 25 kare, sin 25'i cos 25 cinsinden yazayım. Bu durumda 2 çarpı sin 25 1 eksi cos 25'in karesi olur kök içinde. Çarpı cos 25. Bu da eşittir t'dir. Bizden cos 25'i t cinsinden yazmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Şimdi artık uzun olmasın diye cos 25 yerine sadece c yazacağım. Çünkü hepsi 25 dereceden üzerinden. Hep 25 derece üzerine ilerleyeceğiz. O yüzden tekrardan işlemi ilerleteyim. 1 eksi c kare çarpı c eşittir t. Buradan karesini alıyorum. 2 4c kare 1 eksi c kare eşittir t kare. Buradan işlemi ilerletiyorum. 4c kare eksi 4c üzeri 4 eşittir t kare. Buradan eksiyle çarpıyorum. 4c 4 eksi 4c kare eşittir eksi t kare. Buradan her tarafa 1 ekliyorum. Artı 1 artı 1. İşlemi devam ettirdiğimde 4c4 eksi 4c kare eşittir 1 eksi t kare. Çok güzel. Buradan işlemi devam ettireceğim. Buradan şuraya 1 gelecek. Tamam. Burası tam kare. Nedir tam karesi? 2c 2c kare eksi 1'in karesi eşittir. Bu da 1 t kare. Bunun bir şeyin karesi olmasına gerek yok. Tamamdır. Şimdi her yeri karekök içine alayım. Karekök içine alırsam kare gider buradan. 2c kare eksi 1 kalır. Buradan da karekök içinde 1 eksi t kare kalır. Çok iyi.
Buradan işlemi ilerlettiğimde 1'i buraya atayım. Sonra karesini, sonra devamını getireyim. 1'i attığımda 2c kare eşittir 1 eksi t kare artı 1. Sonra bunu 2'ye böleyim. Sonra da en son olarak tekrardan karekökünü alayım. 1 eksi t karenin karekökü artı 1 bölü 2 böyle bir şey. Şimdi bizden istediği değer neydi? Cos 60 çarpı cos 25 de. Burası zaten 1 bölü 2 idi. Bizden burasını istiyor. Burasını bulursak 1 bölü 2'ye çarpacağız ve sonuca ulaşacağız. Şimdi cos 25 C cos 25'ti zaten. Bunu gelip buraya yazıyorum. Bulduğum değer ne oluyor? Şöyle yapayım. 1 eksi t kare şöyle t kare artı 1 bölü 2. Ve bunları çarptığımda ne olur? Yukarısı aynı kalır. 1 eksi t kare artı 1 bölü 2 kök 2 kalır. Şimdi cevabımız bu. Peki biz bunu şıklarda bulamıyoruz. Yani şıklarda buna benzer şeyler var ama bu yok. Şimdi şuraya baktığımızda aşağısı zaten 2 kök 2. Aşağı bir şey yapamayız. O yüzden bizim yukarısını değiştirmemiz gerekiyor. O zaman burasını aşağı alıyorum, yukarısını. Yukarısı ne oluyor? Yukarısını tekrardan yazayım. 1 eksi 1 eksi t kare artı 1. Şimdi burada bir değişiklikler yapmamız gerekiyor. Aklıma benim farklı şeyler geliyor. Mesela şurasını bir açalım. Kök içinde 1 eksi t çarpı 1 artı t olur. Artı 1 tekrardan. Peki buradan ne gelir? Şimdi bunlara baktığımızda biz bunların farkının veya toplamın karesini aldığımızda t'ler gider. Nasıl? Geriye 1 kalır falan filan. Onu bir deneyelim. Şimdi başka bir şey denemeye karar verdim. Şunu bir bakalım. 1 eksi t artı 1 artı t. Şimdi bunun karesini aldığımda ne gelecek? Bir deneyelim bakalım. Bunun karesini aldığımda bunun karesi, sonra bunun karesi. 1 eksi t artı 1 artı t, sonra bunların çarpımının iki katı. Artı 2, 2 kök içinde 1 eksi t kare. Şimdi bunların böyle toplamın karesini almamın sebebi t'lerin birisi eksili, birisi artılı olması. Yani bu da bu t'leri birbirine götürtürür. Kalan ne olur?
2 artı 2 kök 1 eksi t kare. Şimdi bu neye eşitti? Bu bizim paydaki ifademize eşit miydi? Değildi. Bu tam olarak ne eşitti? Buna eşit. Peki bunu daha farklı nasıl düzenleyebiliriz? Ona bakalım. Şimdi bu ifade buna eşit. Buradan nasıl ilerletebiliriz? Çok güzel. Tamam. Bu ifade buna eşit değil mi? Bunu gelip tekrardan buraya yazalım. Yani 1 eksi kök içinde 1 eksi t artı kök içinde 1 artı t karesi. Şimdi hepsini ikiye bölelim. 1 eksi t'nin karekökü artı 1 eksi 1 artı t'nin fark etmez. Karekökü karesi bölü 2 yapıyorum. Ve burada 1 artı 1 eksi t kare kalıyor. Şimdi ben bunu yaptım ve aslında şu ifade, bu ifade yok pardon şu ifade aslında şu paydaki ifadeye denk geldi. O zaman ben bu ifadeyi bunun yerine yazabilirim. O zaman cevabımız bizim aslında buydu ya. Bunu pay yerine bunu yazıyorum artık. Yazdığım zaman 1 eksi t artı 1 artı t karesi bölü 2. Payda da kök 2 kök 2 vardı. Çarpı 2 kök 2. Çok güzel. Bir de bunun dışında bir tane daha karekök vardı. Şu oluyor da. O yüzden bunun bir tane daha karekökünü alıyorum. Ve bu karekökle bunun karesi götürüyor. Yukarıda 1 eksi t artı 1 artı t kalıyor. Aşağıda da 4 kalıyor. Cevabımız bu. Cevabımız bu şekilde geldi. Cevap da Edirne.